Arkadaşlar merhaba. Tarihce YouTube kanalındasınız. Kanalımıza abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan kariyer planları, kariyer hedefleri, kariyer gelişmeleri hakkında son dakika bilgileri için de bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkür ederim. Dün gece Sıla Türkoğlu rüzgarı esti. Yani kelimenin tam anlamıyla Sıla Türkoğlu rüzgarı esti. Sıla Türkoğlu başarı anlamında maşallah durdurak bilmiyor. Her gün yeni bir haber, gündemde kalmayı hep başarıyor. Tabii bunu yeteneğiyle, hak ederek yapıyor. Bizlerin ona olan sevgisini bin kere hak ettiğini düşünüyorum. Başarısıyla, kariyer planlamasıyla, kariyer basamaklarındaki o adımları hızlı hızlı ve emin olarak çıkarak Sıla Türkoğlu rüzgar esmeye devam ediyor. Sıla Türkoğlu'nun reklam yüzü olduğu markalar var. Hepimizin bildiği üzere. Kendisi de bu marka yüzü olmayı başarıyor. Bizlere de güzel yansıtıyor. Reklam yüzü olmayı da gayet güzel başardı. Dün gece Sıla Türkoğlu'nun reklam yüzü olduğu giyim markasının bir koleksiyonu vardı. İlkbahar yaz koleksiyonu. Sıla Türkoğlu buradaydı. İnanılmaz güzelliğiyle, inanılmaz zarafetiyle tüm dikkatleri üzerine çekti. Tüm gözler Sıla Türkoğlu üzerindeydi. Adeta Sıla Türkoğlu rüzgarı esti dün gece. Videoda da dün geceye ait fotoğrafları görüyorsunuz. Güzelliğiyle, zarafetiyle, bizlere yansıttığı o tebessümüyle, o sıcaklığıyla Sıla Türkoğlu rüzgarı esti desek eksik olmaz herhalde. Sıla Türkoğlu sevenleri gerçekten mutlu edecek bir geceydi. Sıla Türkoğlu da gayet mutluydu. Değişik insanlarla, yani benim ilk defa <laughs> gördüğüm insanlarla fotoğraflar. Sıla Türkoğlu başarısı devam ediyor. Videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.